Türkiye'ye gelmesi bekleniyor.
Grip deyip geçmeyin, tedaviye özen göstermezseniz sizi hasta eden virüs yakanızı bir türlü bırakmaz, hatta ölüme kadar götürebilir. Peki iyileşmeden aynı mikrobun ikinci kez hastalığa yol açmasını önlemek için neler yapmak gerekir? Bunun da cevabı haberimizde.
Grip oldunuz ve bir türlü geçmek bilmiyorsa dikkat. Süper enfeksiyona yakalanmış olabilirsiniz.
Tedavi edilmezse ölüme kadar götürebilir. Çünkü e, kalp yetmezliğine kadar e, sebebiyet verebilir.
İç hastalıkları uzmanı Doktor Meral Kayahan'a göre süper enfeksiyon ölüme kadar götürebiliyor.
Geçmeyen öksürükten ziyade yüksek ateş bizi korkutur ve genel durum bozukluğu. Hırıltılı solunum, dudaklarda morarma, siyanoz dediğimiz, e, kişinin iştahının aşırı derecede bozulması, genel durumun bozulması, aşırı titreme, terleme, bunlar enfeksiyonun ciddiyetinin belirtileridir.
Soğuk algınlığı veya gribal enfeksiyon, hafif kırıklık, eklem ve baş ağrısı, burun akıntısı, boğazda yanma gibi şikayetlerle ortaya çıkıyor. Çok değil, en fazla altı yedi gün sürüyor. Genelde de iyileşiyor. İyileşmediği durumlar içinse süper enfeksiyondan şüphe etmek gerekiyor.
Mevcut bir enfeksiyon geçirilmekteyken üzerine eklenen ikinci bir enfeksiyon, süper enfeksiyon budur. Bu durum daha çok e, altta yatan organizmaya karşı kullanılan ilaçlara dirençli organizmaların, mikroorganizmaların yarattığı enfeksiyondur. Hastalık belirtileri günler, haftalar, bazen aylar sürebilir. Semptomlar uzar.
Süper enfeksiyon özellikle boğaz, akciğer ya da sinüslere yerleşiyor.
Süper enfeksiyonun yerleşim yeri de boğaz bölgesidir. En sıklıkla poliklinikte biz buna rastlarız. E, grip ya da soğuk algınlığı sonrasında e, bakterilerin yerleşmesiyle farenjit ya da tonsillit dediğimiz bademcik iltihabı.
Bu hastalık akciğerleri de tahrip ediyor.
Özellikle yaşlı, bakımsız, yalnız yaşayan kişilerde, daha çok da erkek hastalarda biz bunu görmekteyiz. Çok yüksek ateşli, otuz sekiz kırk derece ateşli, hırıltılı solunum, balgamlı tükürme, göğüs ağrısı, e, nefes darlığı, dudaklarda morarma ve genel durum bozukluğuyla bize müracaat ederler polikliniğe. Mikrobun akciğerlere inmesiyle zatürre gelişir. Zatürre bir ölümcül akciğer iltihabıdır.
Süper enfeksiyondan korunmak için şunlara dikkat etmek gerekiyor.
Korunmak için e, soğuk algınlığı ve gripal enfeksiyon geçirildiğinde e, yani eczaneden ya da işte kulaktan dolma ilaç kullanmak yerine en yakın bir sağlık kuruluşuna müracaat etmeli.
altmış